F A Studio.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Esselamun Aleyküm sevgili kardeşlerim ve değerli büyüklerim. Bugün sizlerle hayati derecede önemli olan bir konuyu paylaşacağım. Bu konu Allah'a ibadet ve kulluk etmektir. Bu konu Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde şöyle geçmektedir. Estaizu billah ve ma halaktul cinne ve inse illa liyabudun. Ben insanları ve cinleri sadece bana ibadet etmeleri için yarattım. Bu ayetten şunu anlıyoruz. Allah insanları kendisine ibadet etmeleri için yaratmıştır. Yani insanın yaratılış gayesi Allah'a ibadet etmektir. Bu, bu yüzden bizim hedefimiz Allah'a ruhunu ulaştırmak ve ona ibadet etmektir. İbadet ise en önemli araçtır. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibi ibadetler Allah'a kul, kul olmak, ona teslim olmak ve yaklaşabilmek için bize yol gösteren emirlerdir. Bu emirleri, bu emirleri yerine getirmeliyiz. Bu ayetler doğrultusunda sizleri ibadet etmeye davet ediyorum. Bu ayetlere sımsıkı bağlanıp onlara uygun davranmalıyız.